Herkese selamlar. Aynur'un El Lezzetleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Yaz sebzeleriyle hazırlanan kışın kahvaltı sofralarımızda yemeklerimizin yanına eşlik eden vazgeçilmez mezemiz, güneşte bekleterek yaptığım acılı ezme sos tarifim. Dilerseniz hemen yapımına başlayalım. Acı sos için malzeme listem ya da acılı ezme diyoruz. 5 kilo domatesim var arkadaşlar. 3 baş sarımsak, domateslerimi yıkadım, temizledim. Ve 250 gram cin biberim var. Süs biber var. Burada da göz kararı böyle kahvaltılık biber de ekleyeceğim. Çok acılı olmasın diye. Yarım kiloya yakın, yarım kilo bile yok. 250 gram, 300 gram kahvaltılık biberim var. Hepsini rondodan geçireceğim ve güneşte bekleteceğim salça gibi. Evet, hemen başlayalım. Domateslerimizi önceden bir rondodan geçiriyoruz. İkiye bölüp robota transfer ediyorum. Evet, her yıl pişirerek ya da ince ince doğrayarak yapıyordum bu sosu ama bu sene güneşte bekleteceğim. Tüm malzemeleri rondodan geçirip güneşte bekleteceğim salça gibi. Rondodan geçirdiğim domateslerimi büyük bir leğene transfer ediyorum. Domateslerim bitene kadar işlem bu şekilde devam ediyor. Evet, domatesimi çektim robottan. Şu an leğende sıra geldi biberlere. Evet, burada 250 gram kadar böyle süs biberim var acılı. Tabii kamera açım dar olduğu için ancak bu kadar gösterebiliyor. Hemen robota geçiriyorum. Sizi de fazla bekletmek istemiyorum. Bu yıl güneşte bekleterek sosumu hazırlayacağım. Siz dilerseniz yarım kiloda rondodan geçirebilirsiniz. Ben çok acılı yapıyordum bu sene. Bu sosumu da çok acılı yapmak istemiyorum. Evet, sıra geldi diğer biberlerime. Sosun domatesin durumuna göre ayarlayacağım, göz kararı. Bu yıl da böyle yapmak istiyorum. Güneşte bekleterek salça gibi. Her yıl domatesi pişiriyordum. Yani farklı farklı tarifleri vardı. Her tarifinde yapıyordum. Sonra biberlerimi küçük küçük doğruyordum. O şekilde yapıyordum ya da hepsini pişiriyordum. Doğrayarak, domateslerimi rendeleyerek. Çalışma saatim çok uzun. 10 saat çalışıyorum. Vaktim çok yok, kısıtlı. Artık böyle pratik olan tariflerimi seçiyorum. Yemek yaparken, iş yaparken hep pratik yönden hareket ediyorum.
Ama çok lezzetli oluyor. Ablam yapıyordu. Ablam da tattım. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli. Ablam dedi yap dedi. Sen de böyle yap. Ama gerçekten çok güzel ve çok lezzetli. Tüm yapılan soslar, acılı ezmeler hepsi lezzetli ama bu başka bir lezzet oluyor. Biberlerimi de robottan geçiriyorum. Biberlerimi de transfer ediyorum sosuma. Güneşte bir iki gün bekleteceğim. Gidip gelip karıştıracağım. Sürekli karıştıracağım. Tuzunu ilave edeceğim. Ve kontrollü bir şekilde sosumu hazır hale getirmeye çalışacağım. Evet, bu kadar. Böyle bir avuç daha biber rondodan geçireceğim. Evet canlar. 4 baş sarımsak soydum, hazırladım. Şimdi sarımsakları rondodan geçireceğim robottan. Evet, robottan geçirdim sarımsakları da transfer ettim. Evet, kıvamı oldukça gayet iyi. Şimdi fırın tepsilerine dökeceğim ve güneşte bekletmeye başlatıyorum. Tuzunu da ilave edeceğim. Şimdi biraz tuz atıyorum, bozulmasın diye. Sonra damak tadınıza göre tuzunu da ayarlayacağım. Taze nane almayı unutmuşum. Kuru nane ilave edeceğim. Böyle iki avuç, artık göz kararı, onu da göz kararı ayarlıyorum. Tabii en son işlem bittikten sonra kavanozlara doldururken zeytinyağı ilave edeceğim. Yarım deste <clears throat> maydanoz ilave ettim. Doğradım. Ama damak tadınıza bağlı. Eğer istemiyorsanız doğramayabilirsiniz. Çünkü herkes sevmiyor domates maydanozu. Ama biz seviyoruz maydanozlu olan her şeyi çok seviyoruz. Sarımsaklı maydanozlu olan her şeyi seviyoruz. Ve bir iki gün sonunda tekrar rondodan bir daha, robottan bir daha geçireceğim. Şimdi güneşe artık tepsilerime döküyorum. İki tepsiye transfer yapacağım çabuk. Hani çeksin diye güneşte.
Evet, balkonuma böyle sehpa üstüne koydum arkadaşlar. Artık sosumu güneşlendirmeye bıraktım. Tekrar merhabalar arkadaşlar. 3 günün sonunda güneşte beklettim acılı ezme sosum. Bu şekilde kıvam aldı. Güneşte beklettim. Ama gerçekten müthiş oldu. Şimdi tekrar pütür olduğu için tekrar robottan geçireceğim. Tabi güneşin çok yoğun olduğu zamanlarda bir gün hemen katılaşıyor, kıvam alıyor. Ama tabi şu anda Eylül ayındayız. O yüzden 3 gün ancak bu kadar toparlanabildi. İnanır mısınız? Gerçekten muhteşem. Yani güneşte bekleterek yaptığım acılı ezme sos, kahvaltılık sos. Artık sizler ne diyorsunuz? Gerçekten hiç ben de inanamadım böyle güzel olduğuna. Hatta sabah kahvaltıda yumurta kırdım. Tavaya koydum. Çok güzel. Hemen rondoya alıyorum sizi bekletmeden. Robotuma transfer ediyorum. Sizin de denemenizi istiyorum gerçekten. Ama bu kadar kaldı. 6 kilo domatesden yaptığım sos güneşte bekleyerek bu kadar oldu. Tekrar bir küçük tepsiye alıyorum. Gördüğünüz gibi pütürlüğü gitti. Tabi haliyle pütür kalmış. Pütürle robottan geçirdiğim zaman tam kıvamını alıyor. Şöyle gördüğünüz gibi müthiş bir rengi var. Tadı, lezzeti harika. Tekrar işlemime kaldığım yerden devam ediyorum. Bugün de güneşte bekleteceğim. Sonra kavanozlara dolduracağım. Evet, hepsi bu kadar çıktı. 6 kilo domatesten güneşte beklettim. Acılı ezme sos, kahvaltı sos <clears throat> bu kadar oldu. Şimdi evet, Bu acılı ezmenin içine kırmızı kapya biber de koyabilirsiniz. Ama ben vaktim olmadığı için, işe gideceğim için, vardiyalı bir çalışma hayatım olduğu için artık sadece domatesten yaptım. Ve taze nane çok güzel oluyor. Onu da pazardan almayı unutmuşum. Kuru nane koydum, maydanoz koydum, fesleğen koydum. Ve lütfen kaya tuzu ile <clears throat> tatlandırınız. Şimdi bir gün daha güneşte bekletip en son aşamamda zeytinyağı, halis zeytinyağı bırakarak ve sirke koyarak kavanozlarımı artık dolduracağım. Bu teknik gerçekten, bu yöntem çok güzel. Eminim sizler de beğenirsiniz. Evet, acılı ezme sosumu, kahvaltılık sosumu bir gün daha güneşte beklemeye bırakıyorum. Tekrar merhaba arkadaşlar. Bir robottan çektikten sonra güneşte beklettiğim acılı ezme sosum artık hazır hale geldi. Gördüğünüz gibi şimdi sosumuza, acılı ezme sosumuza bir su bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. Güzelce bir harmanlayacağım. Sirke bırakacağım ama böyle ikiye ayıracağım ben. Kahvaltıda, kahvaltı sofralarımıza eşlik edecek. Tost yapımında, yumurtaya kırarken ya da sucuk yaparken lezzet katmak için kullanabilirsiniz. Böyle küçük kavanozlara dolduruyorum arkadaşlar. Evet. Bir çay bardağı sirke katıyorum. Bu geri kalan kısmına. Hatta yarım çay bardağı bile yeterli. Yemeklerin yanında, kısırların yanında. Yani çok güzel bir lezzet. Bu kavanozumu da kısırların yanında kullanacağım. Yemeklerimizin yanına, çorbalarımızın yanına ayrı bir lezzet veriyor. Siz isterseniz tamamına sirke bırakabilirsiniz. Tamamen damak tadınıza bağlı. Ben bu yıl böyle denedim. Ama seneye nasip olursa inşallah kırmızı biber de bırakacağım. Evet, tam tamına denk geldi. Evet, yemeğe hazırdır. Şimdiden denemek isteyenlere afiyet olsun. 4 kavanoz çıktı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayınız. Hoşça kalınız efendim.